Merhaba. Yepyeni bir şeye başlıyorum. O yüzden inanılmaz çok heyecanlıyım. Hayat boyu biriktirdiklerimi, öğrendiklerimi, okuduklarımı, gözlemlediklerimi sizlerle birlikte paylaşmaya karar verdim. Uzun süredir nasıl başlayacağıma karar vermeye çalışıyorum. Bu vesileyle de yepyeni bir şeye başlamanın aslında ne kadar zorlu bir süreç olduğunu da tekrar hatırlama fırsatı buldum bu vesileyle. Nereden başlasam, meramımı nasıl anlatsam diye epeydir düşündüm. Defalarca bir şeyler oluşturdum aklımda. Tabiri caizse düşüncelerimin içerisinde sörf yaparak epey bir vakit harcadım. Bütün bunlardan sonra aslında hissetmeye başladığınız ise bir yerlerden başlamak olmalı diyorsunuz. Aslında başlamak için mükemmel olmak, en uygun zamanı beklemek zorunda değiliz. Bir an evvel yola çıkıp yol ile hemhal olmak lazım. Gereken tek şey bulunduğumuz yerden ve içimizde biriktirdiklerimizle başlamak. Okurken belki de küçümsediğimiz bir yerlerden başlamak sözcüğünün aslında ne kadar doğru bir söz olduğunu görüp biraz da mahcubiyet duymuyor değilim. Nihayet başlıyorum biriktirdiklerimi görünür kılmaya. Yeni bir yılın başlangıcı da yepyeni bir şeylere başlamak için gerçekten çok güzel bir tesadüf oldu. Haydi birlikte sevgili Yunus Emre'nin dediği gibi öncelikle gelin tanış olalım, işi kolay kılalım. Biz insanlar olarak bizden önceki insanların yaptıkları üzerine bina ediyoruz aslında her şeyi. Bir nevi atletizmdeki bayraklı koşu yarışı gibi. Her gelen yeni nesil bir önceki neslin getirmiş olduğu yerden başlayarak devam ediyor. Böyle olmadığını düşünsenize. Her gelen neslin her şeye sıfırdan başladığını, ne gelişme, ne teknoloji, ne kalkınmışlık, aslında hiçbir şey olmuyor. Dolayısıyla aslında biz hep yeni gelen nesiller olarak bizden önceki nesillerin getirmiş olduğu noktaya her zaman müteşekkir ve minnettarız. Bu videoyu, bu video burada var olduğu müddetçe her yaş grubundan sayısız insanlar izleyecek. Bugün de inşallah gelecekte de. Fakat doğum tarihimiz hangi yıl olursa olsun bizim doğum tarihimize kadar insanlık binlerce yıl hüküm sürmüş ve bu tarihe kadar geçen sürede insanlık bize hiç ihtiyaç duymamış. Milyonlarca insan sırasıyla gelmiş, hayatlarını sürmüş, yaptıklarıyla ve yapamadıklarıyla da bu dünyadan ayrılmış. iki bin yirmi yılında dünyada yedi nokta yedi milyar insan yaşıyormuş. yüz yıl sonra yani iki bin yüz yirmi yılında bugün yaşayan yedi nokta yedi milyar insanın neredeyse tamamı dünyada olmayacak.
Tıpkı yüz yıl önce bin dokuz yüz yirmi yılında yaşayan bir nokta sekiz milyar insanın neredeyse tamamının iki bin yirmi yılında artık dünyada olmadığı gibi. Ne kadar büyük bir değişim sessiz sedasız yaşanıyor, öyle değil mi? Peki bu kadar büyük ve sessiz bir değişimin olduğu bu dünyada bizim rolümüz nedir? Öncelikle varlığımızın vazgeçilmez olmadığının farkında olmalıyız. Ve sınırlı bir süre kalacağımız bu hayata insanlığa nasıl olumlu katkılar yapabilirizin peşinde koşmalıyız, araştırmalıyız. Kimlere katkıda bulunacağız? Öncelikle kendimize, sonra en yakınlarımıza, ailemize, dostlarımıza, arkadaşlarımıza, çevremize, ülkemize, dünyaya ve nihayetinde de tüm insanlığa. İşte benim meselem de kendi bildiğim yollarla bu dünyaya bir şeyler katabilmek. Hepimizin bir hikayesi var. Yaşadıklarımız ve biriktirdiklerimiz var. Ne biriktiriyorsak hepsini çok zahmetli süreçlerle tek tek biriktiriyoruz. Balkan göçmeni olan bir ailenin Türkiye'de doğan ilk kuşağı olarak başladığım hayat serüvenimde endüstri mühendisliği ve sonrasında da işletme eğitimi aldım. İş hayatımda sırasıyla bankacılık, telekomünikasyon, perakende, havacılık, teknoloji ve dış kaynak yönetimi sektörlerinde yirmi beş yılı aşkın tecrübelerim oldu. Bütün burada biriktirdiklerimi, okuduklarımı, gözlemlerimi, yanlışlarımı, doğrularımı, yapabildiklerimi, yapamadıklarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bende kalmasın, belki size de bir faydası olur düşüncesiyle. Tıpkı bizden önce insanlığa katkı sağlamış kişiler gibi hayata bir şeyler katabilme ümidiyle. Şimdi sizinle bu kanalda paylaşacağım videolarda nasıl bir yaklaşım içinde olacağım ondan bahsetmek istiyorum. Muhtemelen az önce izlediğiniz videoyu görünce herhalde bir karışıklık oldu diye düşündünüz. Ama aslında tam da benim istediğim şeyi anlatmak için arıların çiçeklerle olan dansı çok da güzel bir örnek. Biliyorsunuz, arılar gün içerisinde çiçekten çiçeğe konarak topladıkları çiçek tozlarıyla insanlar için çok önemli bir şifa kaynağı olan balı üretmekteler. Ayrıca bu dolaşma sırasında çiçekten çiçeğe konarak onların tozlaşmasına ve doğada hayatın devamına da çok önemli bir katkıda bulunurlar. Bir arının bal üretmek için harcadığı çaba, gayret gerçekten takdire şayandır. Rakamlarla paylaşacak olursak bir bal arısı günde iki bin çiçeği ziyaret ediyor. bir gram bal üretmek için ise ziyaret etmesi gereken çiçek sayısı tam yüz seksen bin.
Ne kadar büyük rakamlar değil mi? Aslında en çarpıcı rakamlardan biri de bir bal arısı ömrü boyunca bir çay kaşığının bir bölü on ikisi kadar ancak bal üretebilmektedir. Market raflarına dizilmiş ve bizlerin kolayca erişebildiği balın ne kadar büyük bir çaba ve gayret ürünü olduğunu bu rakamlardan herhalde kolaylıkla anlayabiliyoruz. İnsanlar da aslında aynen arılar gibi. Arıların çiçeklerden çiçek tozlarını topladığı gibi bizler de ömrümüz boyunca birçok insandan ve birçok kaynaktan çiçek tozları gibi bilgiler topluyoruz. Edindiğimiz bilgilerle fikirlerimizi oluşturuyoruz. Yani bilgimizi fikirlere dönüştürüyoruz. Aynen bir arının çiçek tozlarını bala dönüştürmesi gibi. Etrafımızdaki kaynaklara bilgi gözüyle bakıp kendi fikrimizi oluşturmak gayret ister, emek ister. Aynen bir arının bal üretmek için az önce sizinle paylaştığım gayret ve çaba gibi. İşte başkalarının fikirlerini kullanmak bizi bu gayretten, araştırma gücünden, eleştirisel bakmaktan, kendimizi yenileme fırsatından bizi maalesef yoksun kılar. Kendimiz değil, bir başkası oluruz. İşte tam bu yüzden burada izlediklerinizi, gördüklerinizi, okuduklarınızı kendinize bir bilgi kaynağı fırsatı olarak görün. Bu anlattıklarımdan da anlayacağınız üzere bu videolarda hayatınızı değiştirecek fikirleri asla bulamayacaksınız. Ama inşallah kendi hayatınızı değiştirecek, kendi fikirlerinizi oluşturmak için bir katkı bulabileceksiniz. Bu zamana gelene kadar bilgiye ulaşmak büyük bir zahmet ve gayret gerektiriyordu. Oysa şimdi bilgi bolluğun içerisinde yapılması gereken temiz ve doğru bilgiye ulaşmak. Şu andaki en zahmetli konu bu oldu. Önümüzdeki dönemde ise edindiğimiz bu bilgileri insanlık yararına nasıl kullanacağımız, insanlık yararına bu bilgilerle nasıl karar vereceğimiz çok önemli olacak ve de burada sergileyeceğimiz karakter çok belirleyici olacak. Bizim ve bizden sonraki nesillerin en önemli sorumluluğu da bu bilinçsiz ve kontrolsüz dijitalleşen dünyada iyi insan olmayı ve doğru bir karakterle karar vermeyi en birincil sorunumuz olarak görmek. Şimdi birkaç cümleyle de size bu videolarda neleri bulamayacağınızı söylemek istiyorum. Birincisi, benim videolarımda asla sizlere bir ilham verme çabası bulamayacaksınız, göremeyeceksiniz. İnternet ortamında izlediğiniz birçok videolarda konuşmacıların bir ilham verme kaygısı olduğunu hep hissedersiniz. İlham vermek gibi bir amacı hiç içselleştirmedim kendimde bu zamana kadar. Samimi ve doğal bulamadım.
Videolarımda herhangi bir propaganda, yani belirli fikirleri, bilgileri sizlere empoze etme gayreti de bulamayacaksınız. Aynı şekilde manipülasyon, sizleri etkileme ve bir yerlere yönlendirme gayreti de olmayacak. Benim amacım sadece kendi hikayemi anlatmak. Dinleyenin, seyredenin anlattığım hikayeyle kendisini özdeşleştirmesini beklerim. Değer vermesine, anlattıklarımla arasında doğal bir bağ kurmasına bakarım. Bunu daha değerli ve daha makbul buluyorum. Sadece bilgi vaat ediyor olacağım. Hayal güçlerinize bilgiler katarak, kendi fikirlerinizi oluşturmak için katkı sağlayarak. Benim için çok önemli olan bir şeyi de söylemeden geçemeyeceğim. Burada her söylediğim ve paylaştığımın genel bir doğru olduğu iddiasında asla değilim. Burada paylaştıklarım tamamen bana ait, sadece benim hikayem. Benim kendi balım. Yani benim onlarca, yüzlerce ve belki de binlerce insandan edindiğim bilgilerle oluşturduğum kendi ürünüm. Ama burada hayatınıza dokunacak, fikirlerinizi olgunlaştıracak ve geliştirecek bilgilere rastlayabilirsiniz. Paylaştıklarımı kendi fikirlerinizi oluşturmak için alabileceğiniz, istifade edeceğiniz bilgiler olarak görmeniz beni son derece mutlu eder. Son söz olarak ben de fikirlerimin en iyisi olduğu iddiasında değilim. Çünkü ben de her gün biriktirdiğim yeni bilgilerle fikirlerimi geliştiriyorum ve gerekirse de değiştiriyorum. Bu süreç tamamen organik bir süreç. Hayatın ta kendisi gibi. Burada paylaşacağım bilgilerin hayatınızın bir anında veya bir döneminde belki size de bir faydası olur. Bu yüzden bu bilgiler bende kalmasın. Böylece ilk videomun da sonuna gelmiş oldum. Benim için inanılmaz güzel bir tecrübe oldu. Umarım videomun ta başında bahsettiğim gibi meramımı anlatabilmişimdir. Ve yine umarım ki sizler de kendiniz için istifade edebilecek bir şeyler bulabilmişsinizdir. Her videomun sonunda mutlaka o videonun bir özetini paylaşıyor olacağım sizlerle. İşte birazdan ilk videonun özeti geliyor. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar.